Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisi yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeye devam ediyor. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Biliyorsun Nurettin Zengi ve Selahaddin Eyyubi pusuya düşürüldü. Bakalım bu pusudan nasıl kurtulacaklar? Biliyorsunuz Nurettin Zengi yaralandı arkadaşlar. Bunun bedelini tabii ki de Gabriel'e ağır bir şekilde ödetecektir. Gabriel'in pususuna düşen bu ikiliyi Nurettin Zengi ve Selahaddin Eyyubi'nin adamlarından biri kurtaracağını düşünüyorum. Kimler? Bu dizi burada bitmesin, devam etsin isteyenler videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Kudüs Fatihi dizisi sevenler videoyu beğenmeyi unutmasın. Bir sonraki Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinin analiz videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Merak etmeyin, Selahaddin Eyyubi tabii ki de oradan kurtularak yineden Kudüs'ü fethi için operasyonlarına, planlarına devam edecektir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.